Arkadaşlar bugün Irmak'la ben Minecraft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben Irmak. Bugün Minecraft oynayacağım Arda ile. Arda benim bölümümde oynuyor.
Altta yer... Burası neresi lan?
Arda bazen burada sis oluşabiliyor, özür dileriz. Arda neredesin?
Evet ama ormanın görüntüsü. La ben yanlış yere gidiyorum.
Uzun bir tren yolu gördüysem bir tane de kitaplıktan ev gördüm.
Biliyorum.
Hangi
Arkadaşlar bu tren yolunu ben yaptım.
Evet, Arda yaptı.
Daha eski tabletim, yani video çekmediğim günlerde burayı yapmıştık Irmak'la. İşte burası da bizim evimiz.
Evet, Arda'nın odası.
Burayı ben yanlışlıkla patlattım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada Azra kardeşim var arkadaşımın. Onun odası da var. Aslında üçümüzün odası aynı. Ben değiştirdim. Çünkü bakın arkadaşlar, burada şu an yatak yok. Çünkü burada sandıklar var. Boş verdim. Buraya üçümüzün odasını yaptım. Ortadan ben varım. Yanda Arda var. Bu tarafta da işte Azra var.
Lavın olması iyi oldu ha.
Burayı bak ismimiz var.
Aslında Irmak da bir tren yolu yapmıştı ama o tren yolu çirkin olduğu için ben ona tren yolu yapmayı öğrettim.
Aynen. Böyle dönmüştü, bir şeyler olmuştu. İğrençti. Hadi gel be. İsmini görüyorum şurada ya. Alma eşya.
Hayır birazcık alayım şundan, şundan, şundan.
Aa, sonra geri bırak oyundan çıkarken sonra gidiyor.
Tamam.
Arkadaşlar ne kadar çok eşyam olduğunu görüyorsunuz. Bunu aslında biz Spor Şekeri oradan aldık ki.
Aslında Pocket Editör'den de Gravity'den Survival yaptıktan sonra bunlar oldu işte.
Of ya, çok acıyor şurası.
Neresi açıyor tatlım?
Arkadaşlar arkadaşımız bu sabah bir oyun oynarken biraz önce şimdi deyip duruyordu. Aysun geldi. Arda hadi gel be, bekliyorum 10 saat yatakta.
Canlarımı mı yiyorsun?
Hayır.
Çabuk gel Arda, patlatacağım yüzünü.
Neresi kaşınıyor? Dur yiyeyim.
Ben geldim.
Yapma.
Kaşıdım.
Geldin mi? Buraya geç, burası hepimizin odası.
Dur çek elini, ben kaşıyım.
Kaçırmıyor.
Ne işte odunlarım buradaymış.
Azra bakayım bir şey yazmış mı arkadaşlarım? Bir dakika vereceğim hemen.
Ya dur.
Bak yazmışlar ve aramışlar beni.
Tamam tamam tamam.
Evet, kapattık.
Hadi çal oynayayım. Kızlar niye açıyorsun? Çok ayıp.
Arkadaşlar bu benim teyzemin sesi.
Hadi yat Arda ya.
Ne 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 ne.
Ya hayır.
Teyzem bizi çok eğlendirir.
Açmayacağım.
Teyzem bizi çok eğlendirir. Az önce duydunuz.
O kadar eğlenceli abi.
Allah!
Arda Allah seni.
Allah! Üstü açık jacuzzi.
Hadi.
Irmak, Irmak gelsene yanıma.
Azra'cığım şu tarafa geçer. Neredesin?
Üst, yukarıya baksana.
Biliyorum ben attım.
Üstü. Arkadaşlar işte gördünüz. Üstü açık jacuzzi. Allah'ım onu yıktı.
Arda neredesin? Ben de.
İntihar ettim. <laughs> Geliyor musun tren yolunda maceralara çıkalım.
Ben de istiyorum tren yolunu. Ben trenimi alayım.
Al ben atıyorum.
Atıyorum bu. Sağ ol. Lan. Buradan başlıyor.
Biliyorum. Dur ilk önce ben bileyim.
Tamam. Right.
Ben seni bekliyorum.
Birleşebiliyor ki bunlar.
Oy çok eğlenceli.
Arda yaptı maşallah bunu.
Ah kafa ya benim canım gitti.
Benim de gitti ama doldu hemen.
Benimki de.
Kafama taş düştü benim. Taş geldi.
Benim de. <laughs>
Şu an bir mağaraya doğru gidiyoruz biliyor musunuz?
Evet, Gravity'de yaptım. Tren yolunu çok seversiniz. O baya 4 dakika olmuş.
Ama 99 arttırılır. Nasıl 4 dakika? <gasps> İnanmıyorum. 15 dakika olunca Mobizen'den çektiğimiz için 15 dakika olursa hemen bitmeli video 15 dakikada. Arda dedi. Ayağım çok kötü yanıyor.
Ama 15 dakika 6 saniye olursa video yine de kabul ediyor. Evet, güzel bir madende durduk Irmak. Çok iyi tahmin etmişsin.
Şimdi bu sefer önde benim.
Tamam.
Dur bir çık. Ama bir çık koyamıyorum treni.
Ya ben koyayım.
Koy. Aa gitti. <laughs>
Ama şunu. Hadi bir.
Right. Şu an hiç şey. Arkaya doğru bakacağım ben.
La donuyor arkadaşlar. O kadar hızlı gidiyor. O kadar hızlı yapmışım ki tren artık tren. Ay oyun kasıyor. Irmak bir senin trenini görüyorum bir de ayaklarını.
Aynen çok kötü şu an. Arkadaşlar şu an hayal edemiyorum ha. Bir de ters olduğu için midem bulanıyor.
Ya ben inince midem bulandı. Ay. O tren.
Ah gidiyor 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 gidiyor.
Suya düşeceğim galiba. Öldüm. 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 Öldüm ben öldüm. Öldüm. Küfür. Enes Batur küfürcü adam.
Ama yine de iyiymiş videoda.
Yani videolarını beğeniyorum ama bu kadar çok küfür etmesini hiç sevmiyorum. Bu gıcık oluyorum. Nasıl öldüresim geliyor.
Ben de göt oluyorum.
Ya bu da Enes gibi konuşmaya başladı şimdi yani baş.
Ya ne yapayım ya?
Enes Batur'dan nefret ediyorum.
Ben seviyorum.
Şaka yapıyorum ya. O Enes Batur ben işte Akinator'da şey yaptım. Kendi resmi çıkınca çıldırdım. O çıktı yani. Bildiğin Enes Batur çıktı. Hiçbir özelliğini bilmiyorum ama bu adam bence cin ya. Bildiğimiz cin. Oyun cini gibi bir şey.
Evet, bütün oyunları oynuyor. <laughs>
Düşüp düşüp duruyorsun lan.
Arda ile bizim oynadığımız oyunun videosunu bile çekmiş.
Arda Ev Yapan'ın tipi çıksaydı. Arda Ev Yapan'ın videolarını izlemeyin.
Ben Arda ev yapanın.
Bizim bu kardeşi Azra, Arda'nın kardeşi Azra, pardon, Arda'nın kardeşi Azra, Arda ev yapanın göbek ismi ev yapan ya. Göt pırt yapan koydum.
Irmak gel, gezintiye çıkalım. Belki aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Şu tünelden geçerken duracağım, maden kazacağım.
Tamam. Kız sen kız. Görüşürüz tam. Şey videosu çek.
Dur sen de gel, korkuyorum. <laughs>
Ama ben binemem. Benim trenim yok.
Ya.
Ha dur, seninkine binebiliyorum. Dur.
Hayır binemiyorsun.
Hayır biniyorum. Right. Right. Aa.
Al şunu.
Aldım ben, tren var benim.
Bin.
Bineceğim.
Hadi şimdi sür. Sür.
Ride'a gel. Bin ya, binemiyorum. Right. Ha. Tamam. Hey ben yürüyorum.
Oha. <laughs>
Ben bilmiyorum. Arda. Arda bir dur dursan. Bir dur bir dur bir dur.
Lan gidiyor.
Git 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 Arda. Git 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 Arda.
Senin itine. Hayır başlattırma diyecek.
Arkadaşlar.
8 dakika olmuş.
Sizin adınız nedir? Söyler misiniz?
Ama.
Amık dedi arkadaşımız.
Hayır.
Dedi dedi Arda dedi Arda dedi bunu dedi Amık dedi.
Şaka yapıyorum.
Hayır Amık dedi. Sizin isminiz ne diye sordum, Amık dedi.
Hayır ben zannettim ki Arda yapanın ismi ne zannettim.
Hayır ama arkadaşlar sizin isminiz ne dedim.
Hayır ben senin ismin ne de zannettim, yani benim ismim ne.
Selam.
You can sleep at ya da nefret ederim. Bak bak baklarcısı.
Aa, demir demir demir, dur dur. Orospu.
<gasps> Küfürcü küfür küfürcü küfür.
Hayır. Ağzımdan kaçtı.
Biliyorum biliyorum senin ağzından kaçıyor. Azra konuş konuş. Bir şeyler. Ben Arda'nın kardeşi la la. Ben Arda'nın kardeşi la la la.
Tamam.
Tamam.
Ben Arda'nın kardeşiyim. La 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 la.
Ay Irmak.
He?
Kardeşim illa ki. Aa, iki farklı tür. İki farklı tür.
Irmak sen dedin onu.
Evet ben de dedim.
Bak bu benim saçım.
Ay kendi saçını kopartmış.
Hem de ısırarak. Arda sonra da çekerim.
Parçaladım onu.
Sen bir tane adam olursun. Allah gidersin işte böyle.
Hı hı.
Kaybolursun maden kazmaya giderken. Sen madenci olursun. Olur mu?
Evet.
Olur mu Arda?
Hı hı.
Evet.
Yine bu bölümde çekeriz onu da. Arkadaşlar nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsın kadın?
Ben de göt gibiyim.
Ne?
Bir de böt gibi dedi ya. Böt gibi, böt gibi. Bu da bitkici olur. Olur mu? Diye olur.
Aa Irmak.
Au.
Irmak, şimdi senin yanına geliyorum.
Evet.
Sen de beni göllü bir alanda bekle, yani çok su olan bir yerde. Suyu olan bir yerde bekler misin beni?
Bekliyorum.
Suyu olan işte orada bekle. Bakalım kaç dakika. 11 dakika mı?
Bu kadar uzun mu sürdü?
Evet, çünkü kaçta. Ay iğrenç.
Ne yaptın?
İğrenç, kendi saçını attılar. Ay iğrenç. Ay ay. <laughs> Irmak gel. Irmak.
Ne oldu?
Irmak gel lan, gir. <laughs> Tamam gir. Gir tamam, göllük alan.
Gel buraya.
Gelmeyeceğim. Hamık, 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 hamık.
Hala kafamda.
Hey! Dur ben de bineceğim.
Bilmem.
Ya bir dur.
La durayım.
Bort. Bort.
La binemedi.
Ya gel şuraya.
Ben geliyorum.
Sen sür ama tamam mı?
Tamam hadi bin.
Kandırma beni.
Bot. Heh, tamam su.
You are a pirate.
Narlar pıt.
Aa, you are... Dur ben
Dut dut.
şunu da diyeceğim.
Arkadaşlar pıt yapabilir miyim? Hop!
Nasıl hapşurmak istiyorum?
Hacca!
Pay pay pay.
You are a pirate. You're already.
Ben suya atlayabilir miyim?
Tamam.
Özgürüm! Karışmayın bana.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar.
Evet.
Irmak kardeşim ve ben kafayı yedik hadi. Hadi iyi geceler.
Pes. İyi günler.